Aziz seyirciler, bugün Tarih Aynası'nda sizi Cumhuriyet'in sivil temellerine götüreceğim. Cumhuriyet'in sivil cephesi, Kurtuluş Savaşı'mızın sivil boyutu neden ihmal edildi ve bugün bizim bu sivil boyutunu hatırlamaya neden ihtiyacımız var? Bunlar üzerinde duracağız. Efendim, Türkiye Cumhuriyeti'nin bir askeri devlet olarak askeri kadro tarafından kurulduğu ve bu yüzden de askeri bir başlangıç yapması hasebiyle bugüne de bunun bu şekilde devam ettiği hep söylene geliyor. Ve biz de bunu bir şekilde doğru kabul ediyoruz. Bunun tartışmasını yapmıyoruz. Fakat acaba hakikaten öyle mi? Şöyle bir 1919 şartlarına gittiğimiz zaman özellikle İzmir işgali ve onu takip eden günlerde Türkiye'nin Anadolu coğrafyasının değişik yerlerinde, Balıkesir'de, İzmir'de, Trabzon'da, efendim Erzurum'da, Konya'da, Sivas'ta, Anadolu'nun çeşitli noktalarında adeta birer dağ ateşi, dağ başında yakılan ateş gibi bir mücadele ruhunun canlanmakta olduğunu görmekteyiz. Bu tabir, bu dağ başlarına yanan ateş tabiri Fevzi Çakmak'a ait. Hakikaten isabetli. Çünkü Osmanlı ordusu Mondros Mütarekesi'nde malum dağıtılmıştı ve silahları alınmıştı. Bir tek doğuda işte daha sonra Kazım Karabekir'in başına gönderildiği 3. Kolordu vardı. Onun dışında doğru dürüst tam mahiyette bir ordu mevcut değildi. Ama bahsettiğimiz yörelerde ortaya çıkan bu direniş örgütleri, direniş teşkilatları tamamen sivil mahiyetteydi. Ve bu sivil ruh, sivil heyecan o boyutlardaydı ki hemen İzmir'in işgalini müteakip İstanbul'da, Trabzon'da, efendim Türkiye'nin değişik yerlerinde gösteriler, mitingler yapıldı ve İzmir'in işgali kınandı. Arkasından efendim yerel kongre diyebileceğimiz teşkilatlar ortaya çıktı. Bu yerel kongreler neler yaptı? İşte Alaşehir Kongresi, işte en belirgin örneğini Trabzon'da gördüğümüz kongreler ülkenin kurtuluşu için ne yapılabilir? Bunun için hangi dinamikler harekete geçirilebilir? Bunlar üzerinde münakaşalar yapıldı, tartışmalar yapıldı ve özellikle Erzurum ve Trabzon'daki bu direniş örgütleri Erzurum'da bir kongre toplanmasını ve bu kongrenin nihai olarak bu ülkenin dağınık güçlerini birleştirmesini amaçlıyordu. Kazım Karabekir'in bu kongreyi desteklediğini, askeri cepheden desteklediğini ve güvenliğini sağladığını biliyoruz. Fakat hiçbir zaman Kazım Karabekir asker sıfatıyla bu kongrenin içinde ya da şurasında burasında yer almamıştır. Bunun da sebebi aslında bu milli mücadelenin temelini oluşturan hareketlerin sivil hareketler olmasıydı. Nitekim Samsun'a çıkan Gazi Mustafa Kemal Paşa bilahare Erzurum Kongresi'ne katılmak istedi. Aslında katılması zannettiğimiz kadar kolay olmadı. Çünkü orada bir oluşum vardı ve bu Erzurum Kongresi'ni düzenlemek için harekete geçen oluşum İstanbul'dan gelmiş olan bir paşanın Erzurum Kongresi'ne katılması konusunda biraz tereddüt gösterdi. Çünkü İstanbul İngiliz işgali altındaydı. Acaba bu İstanbul'un İngilizlerin bir planı olabilir mi diye tereddüt edilirken Kazım Karabekir bu konuda gereken güvenceyi verdi. Ben Gazi Mustafa Kemal'e kefilim, onun herhangi bir şekilde ondan şüphe etmenizi gerektirecek bir durum yok diyerek onları ikna etti ve Erzurum Kongresi'ne Mustafa Kemal Paşa bu şekilde katılabildi. Fakat orada ilginç bir olay cereyan etti. Mustafa Kemal Paşa baş yaver üniformasıyla kongreye girmek istedi. Ve askeri büyük üniforma dediğimiz askeri üniforma vardı sırtında. Erzurum Kongresi'ne bu kıyafetle girmek istediği zaman yakınlarda hatıratı da yayınlanan Gümüşhane Milletvekili olacak Kadir Beyoğlu Zeki Bey şu uyarıyı yaptı. Burası sivil bir kongredir. Buraya askeri kıyafetle giremezsiniz. Dolayısıyla bu kılıcınızı, apoletinizi ve diğer askeri mahiyetteki eşyalarınızı çıkartıp öyle gelmelisiniz dedi. Bu ilginç bir uyarıydı ve Mustafa Kemal Paşa da verdiği cevapta bu uyarıyı ne kadar takdir ettiğini şöyle gösteriyordu. Efendiler, şimdi bu dakikada kanaat getirdim ki bu memleket hiçbir vakit istiklalini zayi etmeyecek. Hiçbir zaman bağımsızlığını kaybetmeyecek. Neden? Çünkü bu sivil ruh, bu memleketin meselelerine sahip çıkan anlayış varken bu ülke yıkılmaz diyor Mustafa Kemal Paşa. Zira içinizde medeni cesaretin hiçbir kuvvetin eğemeyeceğini ben de iman ettiğim böyle şahıslar oldukça bizler yaşayacağız. Bu bizim hakkımızdır diyor. Şimdi burada ilginç bir nokta var. Hakikaten Erzurum Kongresi bir askeri kongre değildi. Arkasından Sivas'ta toplanan kongre de bir askeri kongre değildi. Mustafa Kemal Paşa zaten askerlikten istifa etmişti ve bir sivil yönetici olarak orada vardı ki Sakarya Savaşı'nda başkomutan yapılana kadar Mustafa Kemal Paşa'nın görevi yine sivil bir görevdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olarak imza atıyordu yazdığı mektuplara, telgraflara. Dolayısıyla bu Cumhuriyet'in temelleri sivil ruhla oluşturuldu. Müdafaa-i hukuk cemiyetleri meseleye el koydu. Kuvayi Milliye dağınık olarak hareket ederken Müdafaa-i Hukuk Cemiyetlerinin temelini oluşturduğu Türkiye Büyük Millet Meclisi bu Kuvayi Milliye denilen dağınık sivil direniş örgütlerini toplayarak düzenli bir ordu haline getirdi. Ama ordu her zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin emrindeydi. Onun kontrolündeydi, onun yönetimindeydi. Dolayısıyla bu noktayı bizim hiçbir zaman unutmamamız gerekiyor. Ve Mustafa Kemal Paşa'nın bütün savaşı yönetirken, o başkomutanlık yetkisini alırken, uzattırırken, değişik kararlar alırken her zaman meclisin onayına başvurması, meclisin onayı olmadan hiçbir adım atmaması ve her zaman meclisin iradesinin halkın iradesi olduğunu vurgulaması bu kararlılığın bir göstergesi. Nitekim Sivas'ta çıkartılan gazete, Milli Mücadele'nin ilk resmi yayın organı İrade-i Milliye ismini taşır. Yani milli irade, ulusal irade. Bu bence yeterince anlamlı, yeterince öğretici ve Cumhuriyet'in kurulmasına geldiğimiz zaman o zamanda bu sivil ruh, sivil tavır Cumhuriyet'in kurulmasında da önemli oldu. Her ne kadar askeri bir başarı bunun için gerekli idiyse de Mustafa Kemal Paşa'nın bütün çabası aslında savaşmadan bir barışın temini hususunda ki kararlı duruşuydu. Mümkün olsaydı aslında savaşmadan Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmayı hedefliyordu. Savaş gerekli olduğu zaman savaşıldı ama asker kışlasına döndü. Mustafa Kemal Paşa onların başına çok kuvvetli bir asker olan Mareşal Fevzi Çakmak'ı geçirdi ve Fevzi Çakmak kendisinden sonra da İsmet İnönü devrinde de Genelkurmay Başkanlığı görevini yaparak askerin siyasete karışmasına engel oldu. Böylece aslında gençliğinden beri Mustafa Kemal Paşa'nın gayet iyi bildiği askerin siyasete karışmasıyla ne tür feci sonuçlar ortaya çıkabileceğine karşı bir tedbir olarak Cumhuriyet devrinde asker ve siyaset birbirinden ayrılmaya çalışıldı ta ki 1960 darbesine kadar. 1960 darbesi bu geleneğin yıkılması oldu. Ama ne gariptir ki Atatürk'ün koyduğu bu geleneği yıkan kesim, darbeci kesim tam da bunu Atatürkçülük adına yaptığını söylüyordu ki Cumhuriyet tarihimizin herhalde en büyük ironilerinden, en büyük alaylarından birisi bu olmalı diye düşünüyorum. Efendim bugün Cumhuriyet'in sivil temelleri üzerinde durduk. Bir başka tarih aynasında yeniden görüşebilmek umuduyla hayırla kalınız.